Balıkesir Büyükşehir Belediyesi sokakta yaşayan can dostların hayatını kolaylaştıracak çalışmalarına devam ediyor. 20 ilçede besleme odak noktalarında can dostları besleyen Büyükşehir, mama kaplarının kaybolması ve mamaların yağışta zarar görmesi sebebiyle Pati adını verdiği, yere sabitlenen ve yağışlarda koruyuculuğu olan beton besleme ünitelerini yerleştirdi.
Biz 2021 yılında İl Hayvanları Kurumu kararıyla ilçe belediye başkanlarımızca belirlenen beslenme odak noktalarına Pati adı verdiğimiz mama ve su ünitelerinden yerleştirmiştik. Bu ilçelerden gelen yoğun talep üzerine 2022 yılında da tekrardan bunlardan 140 tane dağıtmayı planlıyoruz. Bizim bu patilerimizin amacı rüzgar, kar, soğuk gibi etkenlerden korumak, hayvanların daha kolay beslenme odaklarına ulaşmasını sağlamak, aynı zamanda da çalınma gibi riskleri ortadan kaldırmak amacıyla bunları planlıyoruz. Amacımız sokak hayvanların daha rahat, daha huzurlu bir ortam sağlamaları, beslenme odaklarına, beslenme noktalarında daha iyi, sağlıklı bir şekilde yararlanabilmeleri için bu şekil çalışma başlattık.